Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gate io banka hesabına para çekme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. gate io'dan banka hesabınıza para çekmek için kimlik doğrulamanın ardından kendi adınıza kayıtlı olduğunuz bankaya para çekme işlemi yapabilirsiniz. Bunun için gate io'da para çek bölümüne geçiyorsunuz ve kendi I B A N bilginizi, ad soyad ve çekmek istediğiniz tutara girip ardından çek butonuna bastıktan sonra banka hesabınıza gate io'dan paranın gönderilmesini bekleyebilirsiniz. Bu mesai saatleri içerisinde geçecektir. Tabi burada hem bankanın hem de gate io'nun yoğunluk durumuna göre, para transfer akış durumuna göre e, ortalama bir sürede e, banka hesabınızda parayı görebileceksiniz. Tabi bunu mobil uygulamadan ya da web sitesi sürümünden kolaylıkla gerçekleştirebilir, yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.